Hafızaya başlayın.
<laughs> Çok sakin bugünkü yarışmacılar.
Kalem yazmıyor.
<laughs>
Boş ver, biz anlarız.
Biz anladık onu. <laughs> Okların yönüne dikkat ama gerçekten yazmıyor. Sonra bayağı yakından çekmemiz gerekecek. Hızlanırsan alabilirsin. Poyraz daha geride zaten şu anda.
Artık değil.
Artık <laughs> değil, evet. Devam, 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 devam. Aralıkları iyi sayın, orası yanıltır. İlk bitti diyen Poyraz oldu. Bakıyorum şu R değil mi Poyraz? Büyük R şurası.
Şu evet.
Evet. Tamam, 3 tane de ara var. Yukarıdaki de K sanırım. Tamam, doğru.
Evet.
Tebrikler. Bitiyor süreniz, tebrikler.
Ama ben buraya 3 tane çizgi.